Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme ec'alni mimmen lezime millete nebiyyike seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve azzama hurmete ve e'azze kerimete ve hafiza ahde ve zimmete ve nasara hizbeh ve davete ve kessere tabi'ih ve firkateh ve vafa zümrete ve lem yuhalif sebilehu ve sünnete. Allahümme inni eselükel istimsake bi sünnetih ve e'uzu bike minel inhiraf amma ca'e bih. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kadı İyaz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa ismiyle yazılan, Türkçemize de Şifâ-i Şerîf tercümesi olarak tab edilen, basılan meşhur eserinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili bölümleri okuyoruz aziz dinleyenlerim. Bugünkü okumamızda Resul-i Ekrem'e salâtü selâm getirmenin tavsiye edildiği ve makbul görüldüğü yerler başlığını okumuş olacağız. Daha önce de söylediğimiz gibi namazda salatü selamın yeri son oturuşta tahiyyatı okuduktan sonra ve dua etmeden öncedir. Çünkü salatü selamdan sonra da dua olabilir ki bizim namazlarımızda Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahirete hasene ve kina azaben nar duasını da okuyoruz. Daha sonra da selam veriyoruz. Ama asıl olan teşehhüd dediğimiz ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat duası, sonra salatu selam, daha sonra diğer dualar ve selam vererek namazdan çıkmak. Ancak burada hangi ifadeler okunacaktır? O biraz daha farklı şekillerde rivayetler var. Ashab-ı kiramdan Fedale bin Ubeyd radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın namazda peygambere salatu selam getirmeden dua etmeye başladığını duydu. Ve Allah'ın Resulü bu adam dua etmekte acele etti buyurdu. Ardından da o adamı yanına çağırdı. Hem ona hem de orada bulunan sahabilere şöyle dedi. Biriniz namaz kılınca önce Allah Teala'ya hamdü sena etsin. Ardından da peygambere salatu selam getirsin. Ondan sonra da dilediği şekilde dua etsin.
İster namazdan sonra olsun, isterse diğer zamanlarda olsun, Allah'a dua edecek kimse duasına Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain diye başlamalıdır. Tabi aziz dinleyenlerim, bizde genelde İslam kültüründe her toplantının, her söze başlamanın bir noktada açılış sözü budur. Yani ona kısa bir ifadeyle hamdele ve salvele derler. Hamdele elhamdülillah demek, salvele de ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin demektir ki insanlar her bir toplantıya veya bir istişareye veya bir hayırlı işe veya bir konuşmaya Allah'a hamd ederek, Allah'ın ismiyle Resulullah'a salatü selam okuyarak, Resulullah'la bir bağ kurarak başlamaları elbette ki hem o toplantının bereketi hem o sözün tesiri için çok çok önemlidir aziz dinleyenlerim. Nitekim bir defasında Resul-i Ekrem Efendimiz sahabelerden birinin Allah'a hamd ve Resulüne salat getirerek duaya başladığını gördü de onu takdir ederek "Ey namaz kılan zat, dua et, duan kabul olunur" buyurdu. Zira sen Allah'a hamd ettin, Resulüne salat ettin, öyleyse senin duan kabul edilecektir diye Efendimiz onu teşvik etmiş ve yaptığı davranışı onaylamış. Bu hadisin başka bir rivayetinde Allah Teala'ya hamdü sena etsin ifadesi Allah Teala'nın yüceliğini dile getirsin şeklinde de geçmektedir. Hadisin senedi veya bu lafızları daha da sahihtir. Salâtü selamsız dua ve namaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirilmeden yapılan dua ve kılınan namaz gökle yer arasında asılı kalır. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna yükselmez. Tabi burada şöyle bir şey anlaşılmamalı. Namaza salatü selamla mı başlayacağız diye. Hayır. Namazın sonunda da olsa, yani namazın bir yerinde salatü selam muhakkak olmalıdır ki bu bize Allahümme salli, Allahümme barik dualarıyla yapılmaktadır. Şu hadis-i şerif de salatü selamın önemini göstermektedir.
Ezanı işittiğiniz zaman müezzinin söylediklerini aynısını siz de söyleyin. Yani müezzin eşhedü en la ilahe illallah dediğinde siz de eşhedü en la ilahe illallah deyin sessiz bir şekilde. Namazın diğer sözlerini de tekrarlayın. Yani müezzinle beraber ezanı tekrarlayın. Sonra da bana salavat getirin. Çünkü bir kimse bana bir defa salavat getirirse Allah buna karşılık 10 defa ona salat eder. Ve daha sonra benim için Allah'tan vesileyi isteyin. Çünkü vesile cennette Allah'ın kullarından bir tek kuluna layık olan bir makamdır. O kulun da ben olacağını umuyorum. Benim için vesileyi isteyen kimseye şefaatim vacip olur. Evet. Vesile neydi aziz dinleyenlerim? Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime âti seyyidena Muhammeden el vesile vel fadile ve b'asü makamen mahmuden illezî vaatte. Efendimizin ezanı okuduğu, ezanı duyduğumuz zaman önce ezanı tekrarlamamız, ezan bitince de bu duayı okumamız şeklinde bir emri nebevisi, yani bir peygamber emri bulunmaktadır şüphesiz. Tabi değerli dinleyenlerim, elbette ki bu duaları belki bazen ezberlemekte zorluk çekebiliriz. Ancak eğer insan bu duaları okumak istiyorsa telefonuna yazar, defterine yazar, herhangi birinde yanında taşır, ezanı duyduğu zaman da bakarak okuyabilir. Önemli olan ezanla bizim alakamızı ciddi olmasıdır. Yani ezanla alakamızın ciddi olması ne demektir? Önce ezanı duyduğumuz halde bir de dilimizle tekrarlamamız, hem duyup hem tekrarladığımız ezan davetine de icabet etmemiz. Yani namaza çağrılıyoruz ezanla, duyduğumuz ezanın davetine uyup namazı kılmamız. Önemli olan elbette ki bu. Hazreti Ali de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bu manada bir hadis rivayet etmiştir. Yalnız o rivayet Muhammed'e ve Muhammed ailesine salatü selam getirilmeden şeklindedir. Hazreti Ali'nin sözü olarak da rivayet edilen bu hadis şöyledir. Yapılan her dua Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun ailesine salatü selam getirilmedikçe alıkonulur, Allah'a ulaştırılmaz.
Ve bu hadis şöyle de rivayet edilmiştir. Dua eden kimse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirmedikçe duası alıkonulur, Cenab-ı Hakk'a ulaştırılmaz. Gerçekten hani kaç insan acaba bu inceliği fark ediyor ve ona göre dua ediyor? Öyleyse aziz dinleyenlerimiz, dilimiz salatu selama daima alışmalı. Yani dilimiz ıslak olmalı salatu selamla. Zira Selefi salihinden bu noktada çok daha farklı uygulamaları olan insanlar vardır. Sahabe-i kiramdan bir zat, ben diyor ya Resulallah bütün duamı sadece size salatu selam olarak okumak isterim diyor. Efendimiz onu teşvik ediyor ve müjdeliyor. Onun için ilk nesilden itibaren, sahabe neslinden itibaren bütün İslam kuşaklarının önde gelenleri hep önlerinde Allah Resulü'nü hayal etmişler. Hep daraldıkları zaman hem de genişlik zamanlarında kendilerini salatü selamdan uzak tutmamışlardır. Ve salatü selam Resulullah'la bizim bağımızı teyit eden, kuvvetlendiren en önemli bir bağdır aziz dinleyenlerim. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh da şöyle demiştir. Biriniz Allah Teala'dan bir şey isteyeceği zaman önce ona layık olduğu şekilde hamdü sena etsin. Yani elhamdülillahi rabbil alemin desin. Farklı şekillerde bu hamdini ifade etsin. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de salatu selam getirsin. Ardından dilediğini Cenab-ı Hakk'a arz etsin. Böyle yapılan dua kabul edilmeye daha layıktır. Bir duada üç salat. Ashab-ı kiramdan Cabir İbni Abdullah radıyallahu anhüma Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylemişlerdir. Dua edeceğiniz zaman beni yolculuğa çıkan adamın su kabı yerine koymayın. Zira yolculuğa çıkacak adam su kabını doldurup onu bir yere koyar. Ardından eşyasını binitine yükler. Şayet canı su içmek isterse o kaptaki suyu alır içer. Veya abdest almak isterse o suyuyla abdestini alır. İçmeyecek, abdest almayacaksa o suyu döker. Beni bu duruma düşürmeyip dualarınızın hem başında hem ortasında hem de sonunda Anınız, yani yad ediniz. Onun için dualarımız salatu selamla başlar. Ortada da yine salatu selam okuyabiliriz ve salatu selamla biter. Yani bütün dualar iki salat arasında, peygamberle verilen salat arasında, salatü selam arasında olursa umulur ki Cenab-ı Hak Habibi hürmetine bu dualarımızı kabul eder. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte o devirde çok iyi bilinen bir adetten söz ediyor. Binitinin sırtında yolculuk eden kimse, yolculukta kullanacağı suyu matarasına doldurup onu binitinin eğerinin arkasına elini atınca bulacağı bir yere iliştirirmiş. Peygamber Efendimiz bu benzetmeyi hatırlattıktan sonra beni matara gibi arkaya atmayın, benim yerim arkaya atılmak, ihtiyaç duyulduğunda hatırlanmak değildir, benim yerim daima önde olmaktadır buyuruyor. Bu sözü biraz daha açmasını isteyen ashabına da dua edecekleri zaman kendisini hem duanın başında hem ortasında anmalarını hem de duayı salatü selam getirerek bitirmeleri gerektiğini söylüyor sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Böylece dualarda salatü selamın ne kadar önemli olduğunu Kādî İyâz rahmetullahi aleyh bizatihi bu nakillerle bizlere bildiriyor. İnşallah dualarımızda böyle yüreğimizden coşan, taşan muhabbetlerle Allah Resulü sevgili Peygamberimize salatü selamlar getirerek dualarımızı taçlandırır. Cenab-ı Hakk'a dualarımızı o iki salatü selamın arkasında arz ederiz. Bugünkü okumamızı da aziz dinleyenlerim böyle bir salatü selamla bitirmiş olalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed salaten tuncina biha min cemi'il ahval vel afat ve taqdi lena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'la derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'men nasir.